Hoş geldiniz yiğitlerim.
Hoş bulduk Gül dedem.
Ay maşallah yiğitlerime. Evet yiğitlerim, Mesnevi'ye devam ediyoruz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bi adedi zerratil kainat ve mürekkebatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İ'lem eyyühe'l-aziz, hayvanattan olsun, nebatattan olsun, tevellüd ile tenasül şümulüne dahil olan her fert veçh-i arzı istila ve tasallut etmek niyetindedir ki, arzı kendisine ve zürriyetine has ve halis bir mescit yapmakla Fâtır-ı Hakîm'in esma-i hüsnasını izhar ile Halık'ına gayri mütenahi bir ibadette bulunsun. Evet, kuşların, balıkların, karıncaların yumurtalarında, eşcar ve sebzevatın semaratında ve o semaratın tohumlarındaki ifrat derecesini bulan kesret o vaziyeti tenvir eder. Lakin alem-i şehadetin darlığına ve müstakbel ibadetlerin allem-i guyubun ilminde mevcut olduğuna binaen niyetten fiile henüz çıkmayan onların ibadetleri kabul edilmiştir.
Hayvanattan olsun, nebatetten olsun cümlesini açar mısınız Gül dedem?
Hay hay yiğidim. Hayvanların nutfelerinde ve yumurtalarında, bitkilerin tohum ve çekirdeklerinde görülen çokluğun hikmeti, her türün bütün arzı istila etmek, kendine ve nesline bir mescit yaparak Allah'ın esma ve sıfatlarına ayna olmak, böylece Halık'ına gayri mütenahi bir ibadette bulunmak şeklinde izah ediliyor. Müminin niyeti amelinden hayırlıdır hükmü burada da geçerliliğini korumuş ve niyetten fiile henüz çıkmayan onların ibadetleri kabul edilmiştir yiğidim. Bu ilemden şöyle bir ders de çıkarabiliriz. İslam'a hizmet gayesini taşıyan bütün cemaatler, yeryüzündeki bütün insanlara ulaşmak ve onların imanına, hidayetine, ibadet ve istikametine vesile olmayı isterler. İnşallah onların hepsinin bu niyetleri Allah katında kabul edilir ve bütün insanlara hak ve hakikati ulaştırmışlar gibi sevap kazanırlar.
Bu konu hakkında bilgi verir misiniz Gül dedem?
Hay hay yiğidim, gerek hayvanlar olsun, gerek bitkiler olsun, hangi tür olursa olsun bütün dünyayı istila etmek istiyor. Yani tohumlarına fırsat versen değil mi? Mesela incirin çekirdekleri bütün yeryüzünü kaplar. Hangi bitki olursa olsun yani sanki o niyette çekirdeklerin çokluğunu böyle yorumladı Üstad Hazretleri. Niye o kadar çekirdek var? Ağacın meyvelerinde yahut sebzelerde. Bu üstadın bir bakış açısı tohumlara. Başka yerde başka türlü bakıyor o çekirdeklere. Çekirdeklerde diyor çok ince bir sanat var. Cenab-ı Hak kendi sanatını kendi müşahede ediyor. Onun için bu kadar çok çekirdek yaratıyor. Kuşlara yem olmalar da ikinci bir gaye oluyor.
Ama esas çokluğun hikmeti Cenab-ı Hak kendi eserini kendi müşahede ediyor. Çünkü bütün ağacın programını bir noktaya sıkıştırması büyük bir sanattır. Orada öyle diyor.
Niyetten fiile henüz çıkmayan olanların ibadeti kabul edilmiştir cümlesini açar mısın Gül dedem?
Hay hay idim. Yeryüzünün darlığından dolayı o çekirdeklerin fiile çıkmayan ibadetleri kabul edilmiş. Bütün bitki ve hayvan türleri kendi cinslerini hesabına Allah'ı daha ziyade tesbih ve zikretmek için bütün yeryüzünü istila etmek kabiliyetindeyken Allah bu fıtri talep ve duayı diğer türlerin hakkı ve yeryüzünün ekolojik dengesi için sınırlandırıyor ve kayıtlandırıyor. Evet, bir bitki türü ihtiyacının yüz misli tohum üretiyor ise bundan bütün yeryüzünü kendi türü hesabına bir mescide çevirmek arzusunda olduğunu fıtri ve hali olarak anlamak mümkündür. Şayet Allah Celle Celaluhu bu türün tohumlarını fiili olarak büyütseydi, dünya adeta o bitkinin bir hanesi, bir bahçesi şekline dönecekti. Yine hayvan türünde de benzer üreme ve doğumlar mevcuttur. Mesela balıkların milyonlarca yumurta bırakması ve bunlardan çok azının yaşaması buna güzel bir misaldir. Balıklar adeta hal diliyle biz bütün denizleri Allah'ı daha çok zikretmek için zapt etmek istiyoruz diyorlar. Yani bir cihetle balıklar denizleri kendilerine mahsus bir mescit tayin etme niyetinde ve potansiyelindedirler yiğitlerim. Allah bu niyet ve potansiyeli fiile dökmeyi denge ve diğer türlerin hakkının gasp edilmemesi için izin vermiyor. Fakat onlardan yapmış gibi kabul ediyor. Ne güzel. Burada da sanki onların her birisinin niyeti bütün arzı istila etmek. Yani fırsat verse Cenab-ı Hak bütün arzı ben istila etsem, arz da dar hepsine yetmez. Sanki onların istikbaldeki bu dualarını Cenab-ı Hak kabul etmiş de onların da arzı istilalarına fırsat vermemiş, öylece bırakmış yani o demek. Bu cemaatlerin müsbet şeylerde rekabetlerine benziyor. Her cemaat istiyor ki İslam'ı bütün ben ulaştırayım herkese. Sanki böyle. Her bir meyvenin çekirdekleri diyor ki bütün arzı ben istila edeyim. Cenab-ı Hakk'ı ben tesbih edeyim, zikredeyim. Sanki öyle.
Bu konu üzerinde biraz daha durur musunuz Gül dedem?
Hay hay yiğidim. Niyet bir işi Allah rızası için yapmayı kalpten geçirmektir.
İş ya kalple ya dille ya diğer organlarla olur. Kalbimizle yaptığımız işler niyet ve düşüncelerimizdir. Dilimizle yaptıklarımız konuşmalarımızdır. Organlarımızla yaptığımız işler de fiil ve davranışlarımızdır. Sözler ve davranışlar çoğu zaman niyete bağlı olduğu için iyi niyet bazen başlı başına bir ibadet olur. Ameller yani yapılan işler niyete göre değer kazanır sözü çoğu zaman organlarımızla yaptığımız işleri içine alır. Yoldaki bir taşı insanlara zarar vermesin niyetiyle kaldırıp atmak bir ibadet sayılır. Kalpten geçen düşünceler iyi niyete dayandığı zaman Allah katında değer kazanır. Bu esnada kalbin uyanık ve şuurlu olması gerekir. Dil bir şeye niyet ederken kalp bu düşünceye katılmazsa niyet makbul olmaz. Allahu Teala bizim şeklimize, kalıbımıza değil kalplerimize bakar, niyetlerimize değer verir. Allahu Teala'nın kuluna yardımı kulun niyeti kadardır. Kimin niyeti tam olursa Allah'ın ona yardımı da tam olur. Niyeti ne kadar azalırsa Allah'ın yardımı da o kadar azalır. Yapılan bir ibadet ve herkesin takdirini kazanan bir hizmet görünüş bakımından kusursuz olabilir. Ancak o ibadet ve güzel hizmetin samimi bir niyetle ve sadece Allah rızası için olmalıdır. Hem Allah rızasını hem de insanların takdirini kazanmak düşüncesiyle yapılan ibadet ve hizmetlerin Allah katında hiçbir kıymeti yoktur yiğitlerim. Yapılan işleri Allah katında değerli kılan bizim ihlas ve samimiyetimiz, yani o işleri sadece Allah rızası için yapmış olmamızdır. İnsanlar beni görsün, takdir etsin diye namaz kılmak, zekat vermek şirk derecesinde büyük bir günahtır. Fakat gösterişi aklından geçirmeyen bir mümin, başkalarını o ibadeti yapmaya teşvik etmek niyetiyle herkesin göreceği bir yerde namaz kılıp zekat vermesi faziletli bir davranıştır. Böyle bir mümin hem görevini yapmış hem de iyi niyetinden dolayı ayrıca sevap kazanmış olur. Yiğidim, bir aşr-ı şerif okur musun?
Okurum öyle.
Buyurun.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ibadiyellezine amenu inne ardı vasi'a.
İnne ardı vasi'atun fe iyyâye fa'budun. Kullu nefsin zâiqatul mevti thumme ileynâ turca'ûn. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَنُبَوِّئَنَّهُمْ مِنَ الْجَنَّةِ غُرَفًا غُرَفًا تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا نِعْمَ أَجْرُ الْعَامِلِينَ. الَّذ۪ينَ صَبَرُوا وَعَلَى رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ. وَكَأَيِّن مِّن دَابَّةٍ لَا تَحْمِلُ رِزْقَهَا اللَّهُ يَرْزُقُهَا وَإِيَّاكُمْ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. وَلَئِنْ سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَسَخَّرَ الشَّمْسَ وَسَخَّرَ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ لَيَقُولُنَّ اللَّهُ فَأَنَّى يُؤْفَكُونَ. اللَّهُ يَبْسُطُ الرِّزْقَ لِمَنْ يَشَاءُ مِنْ عِبَادِهِ وَيَقْدِرُ لَهُ İnnallâhe bikulli şeyin alim. Sadakallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi teala'l Fatiha.